Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A Kurtlar Vadisi'ndeyiz. Dur. G T A Kurtlar Vadisi'ndeyiz. Ee, bugün sizlerle e, polis polisiye gidip saldırı yapacağız. Ben arabaya binmeden önce bir polis kıyafeti. Gördüğünüz gibi bir sürü silahlarımız var. Hepsinde de sınırsız mermi var. Sınırsız bomba falan. Dur, ben kaydete girdim habersiz oyun kaydet. Şu an polis kıyafetimizi giydik arkadaşlar. Şu an polisiye doğru hareket edeceğiz. Arabamıza binip, bu arada o U F O'yu gördünüz. Şey ne diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar ben bu videoyu çekmeden önce şey çekmiştim. <clears throat> U F O buldum videosunu çekmiştim ama onu yüklemedim. Çünkü videoyu çektim, video yükle bir kesik kesik oluyordu. Yani ekranda video gidip geliyordu, gidip geliyordu, hep öyleydi. <clears throat> Şimdi polis, polislere bir baskın yapacağız. Polis kıyafetini giydim ki şey de olmasın, dikkat çekmeyin. Ama hemen vur, öldürmeyeceğim onları. Böyle biraz keşfedeceğim her yeri. Nereye girebilirler, nerede olabilirler. Sonra biraz yani devreye atıyormuş gibi olacak ama devreye atmayacağım. Böyle boşu boşuna alacağım polislerin arabasını, gezeceğim. Böyle polismiş gibi davranacağım. Tamam mı arkadaşlar? Zaten sonra onları tıkır tıkır öldüreceğiz. <clears throat> Arabamız buradan kalsın. Burada kalsa da kesin çalacak birisi. Ben yine polisin garajına koyayım da. <clears throat> Yine çalacaklar da. Ben yine işimi biraz tedbiri elden bırakmayayım. <clears throat> Böyle koydum. Şimdi gelip vinç, vinçle çekecekler. <clears throat> Kim koydu bunu böyle? <laughs> Niye koydunuz? Arkadaşlar <clears throat> bu videodan sonra San Andreas'ı çekeceğim arkadaşlar. San Andreas'ı ve bu video arka arkaya gelecekler hemen hemen. <clears throat> İlk bu videoyu yükleyeceğim, sonra zaten San Andreas'ı yükleyeceğim ben. San Andreas'ı izleyen, San Andreas'ı çekerken de söyleyeceğim. Bundan önce söylemiştim. Söylemiş olduğumu söyleyeceğim. İsteyenler bu videoyu da izleyebilirler. Ka- kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'tan araba, araba kırılmıyor. Yoksa anlamayacaklar. Anlayacaklar polis olmadığımı.
Arkadaşlar benim ee, ne diyeyim? Benim YouTube'da üç tane videom falan var. Bunu, şu an bunları büyütmeye çalışıyorum. Siz de abone olursanız, beğenirsiniz videoları, güzel olur. Şimdi bu arabayı da test edeceğiz, bu polis arabasını. Bakalım kaç kaç gidiyor en fazla. Siz yorumlara yazacaksınız. Ben başla diyeceğim. Dur dedikten sonra siz başla deyip dur diyene kadar ne kadar oldu yaz-, yazarsınız yorumlara. Bekliyorum ben çünkü bakmayacağım şeye, kilometreye. Çünkü yola bakmam lazım. Yol düz yol ama yine de tedbiri elden bırakmayalım. Zaten çarptığımızda bir şey olmuyor arabaya ama yine de şey yapmayalım biz. Yine de çünkü çarparsak ikide bir geri dönmek zorunda kalırız. Çarpmamamız lazım. Şimdi durun. Şöyle düzelteyim. Şu çizgiye kadar getirelim böyle. Şimdi başla. Tamam. Şimdi devriyemizi attık arkadaşlar. Gidip şimdi polishanede güzel bir kurşun yağmuruna tutacağız milleti. Milleti daha, daha doğrusu milleti değil, polisleri. Gidiyoruz arkadaşlar. Çarptık arabayı da. Geldik. Dur bir bakayım, benim araba orada duruyorsa. Veya ben başkasının arabasını alırım. Biraz tedirginim doğrusu. Aa, iki kişi içeride var. Aa, bayağı kişi öldürdük başlangıçta. Ana, vuruyor beni. <clears throat> Vurdum onu. Bayağı taradım her yeri ya. Oo. Şimdiden dört yıldız oldu arkadaşlar. Topu topu beş veya on kişiyi öldürdüm. dört yıldız yazıldı. Lan iyi ki üstünde çelik yelek var. Ölmüyorum.
Şimdi kaçacağız arkadaşlar. Araba. Bunu boyatmıyorlar arkadaşlar polis arabası olduğu için. Ama biz başka araba alacağız zaten. Şu arabayı alacağız biz. Tamam. Gel. Beni vuracaklarını sanıyorlar. Hadi. Lan lastiği patlamış. Nasıl? Nasıl kaçacağız biz bunu? Oh. Ya bir yol ver, yol verin. Ya. Bir yol verin. Ya ben artık gidemiyorum ki. Çatışmam lazım biraz. Birkaç kişi öldüreyim bari. Kaç. Lan özel hareket miydi? Anam öleceğiz. Dur. Şimdi nasıl gideceğiz abi biz? Dur. Bunun lastikleri sağlam galiba. Aynen. Lan yakalandık ya. Doğru, kapıları açık, kapıları kırıldı ya bunu. Doğru. Lan sizi öldürürüm de. Her neyse. Arkadaşlar yakalandık ya. Yo. Abi bunun içinde normal bir kişi var. Ama mesela birini vurduğunda içinde anında F B I oluyor. Nasıl iş anlamadım ya. Cezamızı yattık çıktık. <laughs> İşte böyle dikkatsizlikler yakalatır insan. Arkadaşlar gidiyorum şu an ben. Şeye gidiyorum. Ben kendi paraları toplayacağım şeyden, oyundan. Mesela şu şuradaki dondurmacıdan kaç para birikmiş benim? iki bin lira. Bir de çıktığınızda paranızı da alıyorlar bir, bir kısmında. Bil-, bilmiyorum ne kadar alıyorlar ama alıyorlar yani. Hırsızlar. <laughs> Şaka şaka. Almaları lazım tabi. Belki de biz veriyoruzdur erken çıkalım diye. Çünkü böyle bir şey var ya, erken çık-, çıkabilmek için para veriyorsun, o parayı alıyorlar seni, yani çıkartıyorlar ya. Bu arada ikide bir de elim mikrofona çarpıyor. Ses oluyorsa elim yüzünden çarptığı için ses oluyorsa özür dilerim. Şimdi gemi limanına gidiyoruz. Döne başka yerden de para alacağız. Çünkü başka yerlerde de var. Ama yine dondurmacıya uğ-, uğrayacağız. Her saniye başı para veriyorlar.
Ben bu gemi limanına çok uğrayıp para almıyorum buradan arkadaşlar. Limana. İki tane gemi var burada. Bu gemilerin aynısından benim evimde de var. Yani oyundaki evimde. Şöyle dönelim böyle. Bu şu an içinde olduğum arabayı çok